Kendime hayran kaldım.
Yarışta daha hızlı gideceğim ve bu kez mutlaka kazanacağım.
<laughs> Sen mi? <laughs> Boş yere hayal kurma Pembe. En iyiniz benim. Hem zaten sen hiçbir zaman yarış kazanamazsın.
Ah, mühim değil Roary.
Kazanabilir.
Doğru söylüyor. Asla kazanamam. Neden zahmet edip yarıştığımı bile bilmiyorum. O yüzden bugünkü yarışta dahil bir daha asla yarışmayacağım.
Ama Pembe, yarışmak zorundasın.
Anlamadım. Ne diyorsun sen?
Hayır, artık bitti.
Ne? Ne?
Kesin kararımı verdim.
Tamam. Pembe için endişelenme. Ben ona göz kulak olurum. Sen yarışa odaklan ve antrenmanlarını yap, tamam mı? Aa, yapma ama Pembe. Mühim olan bu yarışa katılmaktır, kazanmak değil.
Biliyorum, mühim olan yarışa katılmaktır ama kazanmak da güzel bir şey.
Elbette güzel bir şey Pembe. Ama sana çok daha mühim olan bir şey söyleyeyim. Alo, ben tamirci Gürbüz. Merhaba Bay Karbüratör. Yarış için koltuğunuzu cilalayayım mı? Tamam efendim.
Aa.
Mesajınızı derhal Marşa'ya ileteceğim. Hoşça kalın. Pembe, Marşa'ya bir mesaj iletmem lazım. Ama şu anda çok meşgulüm. Bu işi benim için yapar mısın?
Elbette yaparım tamirci Gürbüz. Oh! Maşa! Maşa! Bay Karbüratör tamirci Gürbüz'ü aradı. Tribünün özel bölümünde kendisi ve annesinin oturacağı koltukları cilalayıp cilalamadığını soruyor.
Aa, işin başımdan aşkın, bunu bilmiyor mu?
Ben lastikleri senin için düzeltirim Maşa.
Aa, ama senin yarış için antrenman yapman gerekiyor.
Yarışmayacağım.
Ne?
Nasıl olsa kazanamıyorum. O yüzden pistin düzenlenmesine yardım etmeye karar verdim.
Aa.
Hey, hey, hey! Bakın nasıl gidiyorum. <laughs> Ay, Pembe neden lastikleri düzenleme işiyle uğraşıyor? Asla benim gibi olamayacağını bildiği için mi?
Hey!
Şimşek! Pisti boşaltır mısın? Arabalar yarış için antrenman yapıyor. Ezilebilirsin.
Ben canım ne istiyorsa onu yaparım. Na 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 na. Beni yakalayamazsın.
Ah, öyle bir yakalarım ki.
Aa, güzel. Hey! Oh. Oh. Vay be, sen çok hızlısın.
Konuyu değiştirmeye çalışma Şimşek. Ya akıllı uslu durursun ya da tamirci Gürbüz'le Marşa yarışı seyretmene izin vermez.
Aa, tamam tamam, pistten uzak duracağım. Yarışı kaçırmak istemiyorum. Herhalde sen kazanırsın.
Saçmalama. Ben yarışa katılmıyorum bile. Hoşça kal.
Hey, baksana tamirci Gürbüz. Benim motorumu da kontrol etmeni istiyorum. Birinci olarak yarışı bitirdiğimde motorumun kuşlar gibi cıvıl cıvıl cıvıldamasını istiyorum.
Tamam, seni cıvıldatırım.
Aa, Pembe'nin yarışa katılmasını çok istiyorum. Ama onun istediği tek şey başkalarına yardım etmek. O zaman aklıma gelen şeyi yapabiliriz. Tamirci Gürbüz.
Ha. Güzel bir fikir ama çok dikkatli ol Roary. Evet, herkes hazır mı? Unutmayın, kim bozarsa...
Sen
Sen tamir edersin.
Aa, Bay Karbüratör. Merhaba. Merhaba Mamma Mia. İyi seyirler dilerim.
Oo, eminim çok eğleneceğiz Marşa.
Pembe, lütfen sen de yarışa katıl.
Üzgünüm Roary. Kararımı verdim, artık dönüş yok.
Aa, bakar mısın Pembe? Bir dakika gelebilir misin? Bugün bana yardımcı olduğun için teşekkür ederim Pembe. Rica etsem arabaların depolarında yeterince yakıt olup olmadığını da kontrol eder misin?
Tabii, derhal Marşa.
Pekala, herkes hazır mı?
Tozumu yutmaya hazır mısınız çocuklar?
Depon dolu ve yarışa hazırsın değil mi Turuncu?
Evet hazırım, sağ ol Pembe.
Maxi, yakıtını kontrol ettin mi?
Benim hiçbir şeyi kontrol etmem gerekmiyor. Çünkü ben mükemmelim.
Ah, her şey yolunda mı Roary? Sesin pek iyi gelmiyor.
Mühim bir şey olduğunu sanmıyorum ama her ihtimale karşı bana göz kulak olur musun lütfen?
Ne zaman ihtiyacın olursa yardımına koşarım.
Aa, sağ ol Pembe.
Ah, bırak artık şu konuşmaları. Bir an önce başlayalım yarışa.
Pekala. 1, 2, 3, 4, 5, başla! Hadi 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 çocuklar hadi! Bayılıyorum, bundan hiç sıkılmıyorum. Buraya çıksam iyi olacak, bunu kaçırmak istemiyorum çünkü. Ah, o da ne? Rory'nin önemli bir derdi var gibi görünüyor. Sanırım Rory'nin yardıma ihtiyacı var. Sanırım Rory'nin yardıma ihtiyacı var dedim size. Pembe, tamam mı?
Merak etme Roary, geliyorum.
Biraz yavaşla Roary. Dur!
Aa, duramıyorum.
Dur! Dur!
Önden gidip tamirci Gürbüz'ü uyarır mısın?
Oh! Ah, derhal gidiyorum.
Ha, beni geçebileceğini sanıyorsun öyle mi? İmkanı yok. Yakıtım bitiyor. İmdat! İmdat, yardım edin! Aa, Pembe!
Ah, duramam.
Pembe dur lütfen! Dur!
Tamirci Gürbüz'ü uyarmam gerekiyor.
Yardım et! Yardım et!
Rory'nin başı büyük dertte.
Pembe! Yardım et Pembe lütfen! Aa, İmdat!
Ay, Rory'nin başı büyük dertte. Yardım edin.
Merhaba Pembe.
Ah, ama az önce sen iyi misin?
Evet iyiyim. Bilerek yardıma ihtiyacım varmış gibi yaptım.
Ne yaptım dedin?
Bu yarışı kaçırmanı istemiyordum Pembe. En yakın arkadaşım pistte olmadan yarışın tadı çıkmazdı. Hele bir de kazanan o olursa.
Oh, bunu nasıl yaparsın? Oh, ben mi kazandım?
Evet, gerçekten sen kazandın.
Aferin sana Pembe. <laughs>
Ben kazandım. Birinci oldum. Yaşasın!
Demek ki gün boyu yardım için yaptığın koşuşturmalar senin için iyi bir antrenman olmuş Pembe.
Ah, bana bu numarayı yapmayacaktın Roary. <laughs> Ama kazanmak gerçekten güzel bir şeymiş.
Pembe yol boyunca başkalarına yardım ederek kazanmanın daha da güzel olduğunu fark etti. Ama huysuz Maxi buna katılmıyordu.
Aa, ne büyük utanç! Utanç! <laughs>